Soğuk bir akşamdı. Rüzgar pencereyi titretirken ben kapının zilini çaldım. Meryem'in arkadaşları arasında olduğumu bilmiyordum ama bu ziyaret normal bir iş için, musluğu tamir etmek. Yani, başta öyleydi. Kapıyı Meryem açtı. Gülümsemesi, o akşamın soğuğuna rağmen içimi ısıttı. "Hoş geldin, Cem," dedi. Sesi, normal bir selamlaşmanın ötesindeydi. Gözleriyle beni süzdü. Ama öyle bir süzüş ki insanın durup ne yapacağını şaşırdığı türden. Ben de istemeden gülümsedim. "Kötü bir akşam, değil mi? Rüzgar sokaktan gelince her yer buz gibi oluyor," dedim. Ama onun bakışları beni başka bir yere çekiyordu. Sanki her kelimesi, her hafif gülüşü bir davet gibiydi. Musluğu tamir etmek için mutfağa geçtik. Su borusu eskiydi. Ama işin teknik kısmı, onu fark etmeme engel olmadı. Meryem, bana yardım ediyor gibi görünüyordu. Ama aslında beni izliyordu. Ellerini kullanış biçimi, saçlarını hafifçe toplama şekli, küçük şeyler. Ama gözden kaçmayacak kadar dikkat çekici. "Sen işini yaparken ben buradayım, değil mi?" dedi. Sanki aynı cümlede hem merak hem de davet vardı. "Tabii," dedim. Ama sesim beklediğimden daha yumuşaktı. İçimde tuhaf bir sıcaklık yükseldi ve bir anda basit bir tamir işinin çok daha farklı bir hal alabileceğini fark ettim. Rüzgar uğuldayıp camları titretiyordu. Ama mutfaktaki hava başka bir soğukla ısınmıştı. Ben, tornavida ile uğraşırken, Meryem'in gözü hep üzerimdeydi. Küçük bir gülüş, hafif bir baş eğme. Bunlar kısa anlar gibi görünse de, beynimde uzun bir yankı bırakıyordu. Bir noktada, musluğun somununu sıkarken elim kaydı ve Meryem ani bir refleksle elimi tuttu. "Dikkat et," dedi. Sesi normal bir uyarıdan çok daha fazlasını taşıyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Bu soğuk akşamda, mutfaktaki yakınlık, gerginliğini ve o sessiz bakışlar. Her şey, bir basit tamir işinden çok daha fazlası olabileceğini hissettiriyordu. "Teşekkür ederim," dedim. Ama sesimde titreme vardı. Meryem gülümsedi ve geri çekildi. Ama gözlerindeki o hafif oyun, zihnimde daha uzun süre kaldı. İçimde, "Tamam, Cem, bu bir iş ziyareti olmalı. Ama gözler, gülüşler yalan söylemez," diye bir uyarı çaldı. Ve işte o anda fark ettim ki, bu akşam musluğun tamirinden çok daha fazlası, daha tehlikeli bir oyunun başlangıcı olabilirdi. Musluğun vidasını sıkarken, Meryem hala yanı başımda duruyordu. Ellerini mutfak tezgahına yaslamış, hafifçe öne eğilmişti. O anda fark ettim ki, soğuk akşamın verdiği titreme bana mıydı yoksa onun yakınlığı mıydı? Anlamıyordum. Ama kalbim tuhaf bir hızla atıyordu. "Bazen eski musluklar inatçı oluyor," dedim. Sessizce, gözlerini kaçırmadan. O ise küçük bir kahkaha attı. Ama kahkahası öyle tatlıydı ki insanın kendini tutması imkansız gibi. "Senin ellerinle çalışmak, her zaman bu kadar dikkat ister mi?"
Dedi. Ama cümlesi teknik bir soru olmaktan çok uzaktı. Sesindeki ton, hafif bir oyun, hafif bir davet taşıyordu. İçimde hem gülme hem de tedirgin olma isteği karıştı. Ben tornavidayı tutarken, Meryem küçük bir adım attı ve yanımda durdu. Kolları neredeyse çarpışacak gibi oldu. Ellerim, vidayı sıkarken bir an için duraksadı. İçimde bir uyarı çaldı. Bu, basit bir yardım ziyareti değil. Ama bir yandan da, bu davete kayıtsız kalmak mümkün değildi. Bazen insanlar sadece gözle de yardım edebilir, dedi Meryem, gözlerini doğrudan bana dikmiş şekilde. Ben cevap vermek yerine, sadece başımı salladım. Kalbim boğazımda atıyordu. Ama dudaklarımda bir gülümseme vardı. Gülümsememle onun bakışlarını buluşturmak, sessiz bir oyun gibiydi. Birden, Meryem hafifçe öne eğilip, musluğun tamirine bakarken omzuma dokundu. Teması kısa ve neredeyse tesadüfi gibi görünüyordu. Ama cildimde bıraktığı his, aklımı başımdan alıyordu. İçimdeki akıl hala uyarıyor. Dur, Cem, dikkat et, diyordu. Ama bedenim, bedenim kendi kurallarını yazıyordu. Senin gibi biriyle çalışmak kolay değil, dedi. Hafif bir fısıltıyla. Yanaklarım kızardı. Cümlesinin arkasında bir şaka mı vardı? Yoksa gerçek bir anlam mı? Bilmiyordum ve bilmek istemiyordum. Musluğu tamir etmeye devam ettim. Ama artık gözlerimizden kaçış yoktu. Her bakış bir soru, her küçük hareket bir ipucu taşıyordu. Meryem'in nefesi bana hafifçe dokunuyor gibiydi. Aramızdaki mesafe, soğuk akşamın getirdiği mesafeyi unutturacak kadar küçüktü. Bir noktada, Meryem hafifçe yanağımı okşar gibi elini yaklaştırdı. Sadece bir an, ama zihnimde yankılanmaya başladı. O an fark ettim ki, her şey artık eskisi gibi olmayacaktı. Bu bir iş ziyareti olmaktan çıkmış, sessiz bir oyuna, bir çekişmeye dönüşmüştü. İçimde hem suçluluk hem de cazibe vardı. Bu bir sınav mı? Diye düşündüm. Ama sınavın kuralı yoktu. Sadece hissedilen bir çekim vardı. Göz göze geldiğimizde kelimelere gerek kalmadan anlaşıyorduk. Aramızda bir oyun başlamıştı. Hem tehlikeli hem de büyüleyici. O an, Meryem'in gülümsemesi ve bakışlarındaki oyun, benim tüm dikkatimi aldı. Musluğun tamirini neredeyse unutmuşum. Çünkü artık başka bir güç, başka bir enerji vardı mutfakta. Aramızdaki görünmez çekim. Musluğu tamir etmek artık sadece bir iş değildi. Her hareketimde, her tornavidayı çevirmemde, Meryem'in varlığı daha da belirginleşiyordu. Yanımda duruşu, küçük hareketleri, bakışları, hepsi bir oyun başlatmıştı. İçimde hem uyarı hem de merak vardı. Bu neyin başlangıcıydı? Bazen iş, insanı başka şeyler düşünmeye itiyor, dedi Meryem, hafif bir gülümseme eşliğinde. Cümlesinin anlamı havada asılıydı. Gözleriyle bana dokunuyor.
Aynı anda beni test ediyordu. Ben de kendi kendime itiraf ettim. Basit bir tamir işi değil. Bu, duygusal ve fiziksel bir oyun. İçimde bir gerilim yükseldi. Bedenim farkında olmadan tepki veriyordu. Ama aklım hala uyarıyor. Cem, dikkat et. Bu işin içinde başka şeyler var. Meryem yanımda hafifçe eğildi. Musluğa bakarken saçları omzuma değdi. O an bir titreme hissettim. Soğuk akşamın verdiği tüyler ürpertici his artık onun yakınlığıyla karışmıştı. Küçük bir dokunuş, kısa bir bakış. Ama etkisi büyük. Seninle çalışmak bazen zor olabiliyor, dedi hafifçe. Sesindeki ton, şaka mı, yoksa ciddi mi, fark edilemiyordu. Ama gülüşü, o kadar davetkar ve oyunbazdı ki insanın direnmesi neredeyse imkansızdı. Ben de sessiz kaldım. Sadece başımı salladım. Ama içimde fırtınalar kopuyordu. Mantık dur derken, beden ve hisler devam et diyordu. Meryem bunu fark etmiş olmalıydı. Gözlerindeki o hafif zafer ifadesi her şeyi söylüyordu. Bir noktada, Meryem masanın kenarına hafifçe dayanarak bana yaklaştı. Elleri kasalara temas etmiyor. Ama her hareketiyle bedenimi uyarıyordu. Oyun başlamıştı. Kim kazanacak, kim kaybedecek? Bu, sessiz bir çekişmeydi. Bazen insanlar sadece bakışla anlaşabilir, dedi, hafif bir fısıltıyla. Bu söz, mutfakta yankılanıyor. Aklımda tekrar tekrar dönüyordu. Onun bakışları, nefesi, hafif tebessümü, hepsi bir davet gibiydi. Ama aynı zamanda bir sınav. Musluğu sıkarken elim titredi. Meryem bunu fark etti ve hafifçe gülümsedi. O gülümseme, sanki içimdeki tüm direnci test ediyordu. Tamam, dedim kendi kendime. Ama kontrol bende olmalı. Ama kontrol, çoktan onun ellerinde gibi hissediliyordu. Meryem bir anlığına geri çekildi. Ama gözlerindeki oyun kaybolmadı. Tam tersine, daha da belirginleşmişti. İçimde, bu davetiye karşı koymak mı yoksa içine dalmak mı gerektiği sorusu dönerken, aklım ve hislerim savaşıyordu. Ve işte o anda fark ettim. Bu akşamın soğukluğu, mutfaktaki metal ve su sesi, her şey bir sahne gibi hazırlanmıştı. Biz, oyuncular, sessiz bir oyun oynuyorduk. Her bakış, her dokunuş, her gülüş bir hamleydi. Meryem bir adım daha yaklaştı. Hafifçe omuzuma değdi. Bu sefer dokunuşun kasıtlı olduğunu anlamak zor değildi. İçimde hem suçluluk hem de çekim hissi vardı. Ama bu çekim öyle güçlüydü ki mantık zorlanıyordu. Bazen işler beklenmedik yerlere gider, dedi hafifçe, bakışlarını benden ayırmadan. Sesi hem uyarı hem de davet taşıyordu. Ben sadece sessizce başımı salladım. Çünkü kelimeler yetersizdi. Aramızda artık kelimeler değil, bakışlar ve küçük dokunuşlar hüküm sürüyordu. Ve o an fark ettim ki, bu basit tamir işi artık tamamen başka bir oyunun başlangıcıydı.
Tutkuyu, çekimi ve tehlikeyi bir araya getiren, sessiz ve yoğun bir oyun. İçimdeki karmaşa, heyecan ve merak, hepsi bir araya gelip bu soğuk akşamı unutulmaz kılıyordu. Musluğu tamir ederken, Meryem'in yakınlığı artık gözle görülür şekilde artmıştı. Her küçük hareketi, her nefes alışverişi bir mesaj taşıyordu. Ben tornavidayı çevirmeye çalışırken, omzum onun yakınlığıyla hafifçe dokunuyor. Kalbim hızlı atıyordu. "Bazen insanlar sessizlikle de anlaşabilir," dedi hafif bir tonla, bakışlarını benden ayırmadan. O bakışta hem davet hem de oyun vardı. Bir tarafım kaçmak isterken diğer tarafım tamamen çekiliyordu. Birden Meryem hafifçe eğilip musluğun arkasına uzandı. Omuzları bana değdi. Hareketi neredeyse tesadüfi gibi görünüyordu ama cildimde bıraktığı his aksine oldukça kasıtlıydı. İçimde bir sıcaklık yükseldi. Titremem soğuktan mı yoksa onun yakınlığından mı bilmiyordum. "Dikkat et," dedim. Ama sesim normalden daha yumuşaktı. O sadece gülümsedi ve hafifçe başını eğdi. Saçları omzuma düştü. Bu küçük temas, uzun bir yankı bırakıyordu zihnimde. Göz göze geldiğimizde kelimelere gerek yoktu. Her ikimiz de oyunun kurallarını biliyorduk ama kim kazanacak sorusu hala havadaydı. Meryem masanın kenarına yaslandı. Bedeninin hafifçe öne eğilmiş olması, fiziksel yakınlığımızı artırıyordu. Her nefes alışında bana değen hafif esinti, rüzgardan farklı bir titreme yaratıyordu. İçimde hem heyecan hem de suçluluk vardı. Mantığım bana direnmemi söylüyordu ama hislerim bambaşka bir yönü işaret ediyordu. Bir an için, Meryem eliyle musluğu sabitlerken, parmakları benim elimle neredeyse çarpıştı. O kısa dokunuşta elektriklenmiş gibi hissettim. Gözlerimi ondan ayırmak istedim ama göz göze geldiğimizde kaçmak imkansızdı. O an, sessiz bir anlaşma gibi, birbirimizin varlığını hissettik. "Bazen işler beklenmedik yerlere gider," dedi. Sesi hafifçe titreyerek ama yine de oyunbaz bir tonla. Gülüşü, küçük bir alaycılıkla karışık, beni hem kışkırtıyor hem de sınırları zorluyordu. İçimde, bu çekimin kontrol edilemez bir şey olduğunu fark ettim. Musluğu tamir etmeye devam ettim ama dikkatimi tamamen kaybetmişim. Meryem'in bakışları, küçük jestleri, hafif dokunuşları, her biri zihnimde yankılanıyordu. Bedenim onun yakınlığına tepki verirken, aklım hala direnmeye çalışıyordu. Bu, hem heyecan hem de tehlike dolu bir oyun haline almıştı. Bir noktada, Meryem öne eğilip kulak hizama yaklaştı ve bir fısıltı ile "Bazen küçük bir dokunuş her şeyi değiştirebilir," dedi. Sesi, rüzgarın uğultusu ile karıştı ve kulaklarımda uzun süre kaldı. Bu küçük cümle, sessiz bir davet gibiydi.
Karşı koymam neredeyse imkansızdı. İçimde hem suçluluk hem de merak vardı. Her hareketi, her bakışı, bir sonraki adımı tahmin etmemi imkansız kılıyordu. Ama bir yandan, bu gizemli oyun, soğuk akşamı unutulmaz bir hale getiriyordu. Gözlerimiz bir an için kilitlendi ve o sessiz an, her şeyi konuşmaktan daha etkiliydi. Meryem bir adım geri çekildi. Ama yakınlığın bıraktığı sıcaklık hala üzerimdeydi. Elim musluğu sıkarken titredi. Fark ettim ki, kontrol artık tamamen onun elindeydi. Ama bu, oyunun güzelliğini bozmak yerine daha da büyütüyordu. Ve o anda anladım. Basit bir tamir işi, sessiz bir psikolojik oyun ve yakınlığın yarattığı tutku ile tamamen başka bir boyuta geçmişti. İçimdeki karmaşa, heyecan ve çekim, soğuk akşamın tüm etkisini silmişti. Mutfakta artık sadece biz ve aramızdaki görünmez güç vardı. Musluğu tamir ettikten sonra, Meryem mutfakta bir adım geri çekildi. Ama o adım bile bana yakınlığı hissettiriyordu. İçimde hem bir rahatlama hem de eksik bir boşluk hissettim. Sanki atmosfer hala bizi sıkıca sardı. "Sanırım artık iş bitti," dedi hafif bir gülümsemeyle. Ama sesindeki o ton, işin bitmediğini, yeni bir oyunun başladığını anlatıyordu. Gözleri hala parlak, bakışları hala davetkârdı. Ben tornavidayı yerine koyarken, aklımın bir köşesinde sadece onu izlemek vardı. Adımlarını, küçük jestlerini, saçlarının omuzlarına düşüşünü fark ediyordum. Her hareketi bir mesaj taşıyordu ve ben her mesajı çözüp karşılık vermek istiyordum. "Bir kahve içelim mi?" dedi aniden. Cümle basit görünüyordu. Ama tonunda o küçük alay, o hafif davet, insanın aklını başından alacak türdendi. Ben sadece başımı salladım. Kahve bahaneydi. Ama aynı zamanda mutfaktaki gerilimi biraz daha kişisel bir alan taşımak için fırsattı. Mutfaktan oturma odasına geçtik. Soğuk akşamın rüzgarı pencerelerden içeri sızarken, içerideki hava tamamen farklıydı. Sıcak, yoğun ve sessiz bir bekleyiş dolu. Biz sessizce karşılıklı oturduk. Birbirimizin nefesini, gözlerini, küçük gülüşlerini fark ediyorduk. "Bazen insanlar sessizlikle de anlaşabilir," dedi. Gözlerini benden ayırmadan. Bu sessizlikte kelimeler gereksizdi. Her bakış, her küçük hareket anlatıyordu. Oyun devam ediyordu. Ben de sessiz kaldım. Sadece hafif bir gülümsemeyle karşılık verdim. İçimdeki çekim daha da güçlenmişti. Meryem'in küçük bir baş eğişi, saçlarını kulağının arkasına atışı. Bunlar kısa anlar gibi görünse de uzun bir yankı bırakıyordu zihnimde. Bir an için Meryem dizini hafifçe bacağıma değdirdi. Temas kısa ve neredeyse tesadüfi gibiydi. Ama etkisi büyük. İçimde hem suçluluk hem de arzu vardı. Mantık bana dur derken, hislerim devam et diyordu. "Bazen insanlar sadece yakınlıkla anlaşabilir," dedi fısıldayarak.
Bu cümle, sessizliğin içine karıştı ve oturma odasındaki sıcaklık neredeyse fiziksel bir enerjiye dönüştü. Aramızdaki mesafe artık sadece birkaç santimle sınırlıydı. Kahvelerimizi yudumlarken gözlerimiz hiç ayrılmadı. Küçük şakalar, hafif dokunuşlar, bakışlar, hepsi oyunun bir parçasıydı. Meryem'in her hareketi bana bir sonraki adımı düşündürüyordu. Ne yapacağımı kestirmek imkansızdı. Bir noktada Meryem hafifçe öne eğilip kulağıma, "Bazen küçük bir hareket büyük fark yaratır," dedi. Sesi titrek ama kendinden emin bir tonda. O an, kahve içmek basit bir aktivite olmaktan çıkmıştı. Artık bir sınav, bir oyun, bir yakınlaşma ritüeline dönüşmüştü. İçimdeki karmaşa, heyecan ve çekim, oturma odasında yankılanıyordu. Meryem'in gözleri, gülümsemesi ve küçük dokunuşları beni tamamen oyunun içine çekmişti. Mantığım hala uyarıyordu. Ama bedenim ve hislerim tamamen oyuna teslim olmuştu. Ve o an anladım ki, soğuk akşam, mutfak, basit bir tamir işi, hepsi sadece başlangıçtı. Asıl hikaye, bu sessiz, yoğun ve dokunuşlarla dolu oyun başlamıştı. Aramızda görünmez bir enerji ve çekim vardı. Ne olacağını kestirmek imkansız ama bu belirsizlik tam da bu oyunun cazibesiydi. Kahvelerimizi bitirdikten sonra Meryem'in bakışları hala üzerimdeydi. Gözlerindeki o oyun, o hafif alaycı ifade, neredeyse beni tamamen teslim olmaya çağırıyordu. İçimde hem direnç hem de çekim vardı. Mantığım dur diyordu ama hislerim başka bir yönü işaret ediyordu. "Bazen insanlar kelimelere ihtiyaç duymaz," dedi hafifçe. Sesi öylesine sıcak ve davetkirdi ki, kelimeler bile gereksizdi. Sadece bakışlarımız, sessiz bir konuşma gibiydi. Ben de sessiz kaldım ama her hareketimle, her nefesimle hissettiriyordum. Oyunun bir parçasıyım ama kuralları hala benim elimde gibi davranıyorum. Ama Meryem bunu biliyordu. Gözlerindeki o zafer ifadesi her şeyi anlatıyordu. Bir an için Meryem hafifçe yanağıma dokundu. Dokunuş kısa ve neredeyse tesadüfi gibiydi ama cildimde bıraktığı his aklımı başımdan alıyordu. İçimde suçluluk ve arzu karışmıştı. Mantığım hala uyarıyordu. Ama bedenim ve hislerim tamamen oyuna kapılmıştı. "Bazen bir bakış tüm oyunları değiştirebilir," dedi. Sesi fısıldayarak ama her kelimesi bir meydan okumaydı. Ben buna karşılık sessizce başımı salladım. Ama içimdeki fırtına durmadı. Meryem'in bakışları, dokunuşları ve duruşu, hepsi bir davet ama aynı zamanda bir sınavdı. Mutfaktan oturma odasına geçerken küçük adımlarla birbirimize yaklaşıyorduk. Her adım aramızdaki mesafeyi azaltıyor, sessiz bir gerilimi artırıyordu. İçimde hem heyecan hem de tedirginlik vardı. Bu, mantığın ve arzunun savaşıydı. "Seninle olmak bazen tehlikeli olabiliyor," dedi gülümseyerek. Sesindeki o hafif şaka bir yandan gerilimi artırıyor, diğer yandan çekimi güçlendiriyordu. Ben sessiz kaldım. Çünkü kelimeler yetersizdi. Oyun artık sessiz bir güç savaşı haline gelmişti. Her bakış, her hareket bir hamleydi. Meryem bana yaklaştı ve hafifçe omzuma dokundu. Temas kısa ve neredeyse tesadüfi gibiydi ama etkisi büyüktü. İçimdeki çekim artık mantığın önüne geçmişti. Sadece anın içinde var oluyordum. Bazen insanlar sınırlarını keşfetmek ister, dedi. Gözlerini benden ayırmadan. Sesi hem uyarı hem de davet taşıyordu. O an fark ettim ki bu oyunun kuralı yoktu. Sadece hisler ve bakışlar vardı. İçimde bir karar anı vardı. Direnmek mi yoksa tamamen oyuna teslim olmak mı? Ama o karar bile oyunun bir parçası olmuştu. Meryem'in oyunbaz bakışı ve hafif alaycılığı beni tamamen içine çekiyordu. Bir an için Meryem hafifçe öne eğildi ve elini masanın kenarına koydu. Hareketi aramızdaki mesafeyi iyice azalttı. Nefesimiz neredeyse çarpışacak gibiydi. İçimdeki gerginlik ve çekim artık kontrol edilemez bir noktaya ulaşmıştı. Ve o anda anladım. Basit bir tamir işi ve küçük bir kahve molası tamamen başka bir boyuta geçmişti. Artık sadece fiziksel yakınlık değil, psikolojik bir oyun, bir çekişme vardı. Her bakış, her küçük dokunuş, bir sonraki adımı belirliyordu. Meryem'in bakışları, gülümsemesi ve duruşu, hepsi beni oyunun içinde tamamen teslim olmaya çağırıyordu. Mantığım hala uyarıyordu ama hislerim, arzularım ve merakım artık tamamen oyuna kapılmıştı. Bu sessiz psikolojik çekişme, soğuk akşamı unutulmaz kılıyordu. Her an yeni bir sürpriz vaat ediyordu. O akşam, mutfaktan oturma odasına geçen sessiz gerilim artık dayanılmaz bir hal almıştı. Her bakış, her nefes alış, her küçük dokunuş bir patlama noktasına yaklaşıyordu. İçimde hem korku hem de arzu vardı. Akıl hala dur derken, beden ve hislerim tamamen oyunun içinde kaybolmuştu. Meryem yanımda durdu ve göz göze geldik. Gözlerindeki hafif zafer ve oyunbaz gülümseme, bütün dikkatimi üzerine çekti. İçimde bir an için her şey durdu. Sadece o an vardı ve aramızdaki görünmez çekim bir elektrik gibi yayıldı. Bazen insanlar sınırlarını test etmek ister, dedi. Sesi hafif titrek ama kendinden emin bir tonla. Bu söz, sessizliğin içinde yankılanıyor. Aklımda sürekli dönüyordu. Her kelimesi, her bakışı, oyunun bir sonraki adımını belirliyordu. Ben de sessiz kaldım. Sadece hafifçe başımı salladım. İçimdeki gerilim artık dayanılmaz hale gelmişti. Meryem'in küçük bir baş eğişi, saçlarını kulağının arkasına atışı.
Bunlar kısa anlar gibi görünse de, aklımda uzun bir yankı bırakıyordu. Her hareket, her bakış, bir sonraki hamleyi tahmin etmemi imkansız kılıyordu. Bir an için, Meryem hafifçe yanağıma dokundu. Temas kısa ve neredeyse tesadüfi gibiydi. Ama cildimde bıraktığı his, aklımı başımdan alıyordu. İçimde suçluluk, çekim ve merak karışmıştı. Mantığım hala uyarıyor ama bedenim tamamen oyuna kapılmıştı. Bazen sadece bir an, her şeyi değiştirebilir, dedi hafifçe, gözlerimden ayrılmadan. Bu cümle, sessiz bir meydan okuma ve davetti. Karşı koymam imkansızdı. İçimde hem korku hem de arzu büyüyordu. Mutfaktaki küçük adımlarımız, oturma odasındaki yakınlık, kahve molası, hepsi bir ön hazırlıktı. Şimdi, her şey doruk noktasına ulaşmıştı. Meryem bir adım daha yaklaştı ve omzumla hafifçe çarpıştı. Nefesimiz neredeyse çarpışacak gibiydi. Kalbim göğsümde deli gibi atıyordu. Bazen insanlar, hissettiklerini kelimelerle değil, hareketlerle gösterir, dedi hafif bir gülümsemeyle. Gözlerindeki o hafif alay, bana hem meydan okuyor, hem de tamamen oyuna davet ediyordu. İçimdeki çekim artık mantığın önüne geçmişti. Sadece o anın içinde var oluyordum. Bir an için, sessizlik hakim oldu. Yalnızca rüzgarın uğultusu, kahve fincanlarının hafif tıkırtısı ve nefeslerimiz vardı. Ama bu sessizlik öyle yoğun ve güçlüydü ki, neredeyse fiziksel bir enerji yaratıyordu. İçimdeki gerilim, merak ve arzular doruk noktasına ulaşmıştı. Meryem bir adım geri çekildi. Ama gözlerindeki oyun kaybolmadı. Tam tersine, daha da belirginleşmişti. Her bakış, her hareket, sessiz bir anlaşma ve oyunun bir sonraki adımı için sinyal gibiydi. Ben de sessizce başımı salladım. Bu sessiz oyun, kelimelerden çok daha etkiliydi. Ve o anda anladım. Basit bir tamir işi ve soğuk bir akşam, tamamen başka bir boyuta geçmişti. Artık sadece fiziksel yakınlık değil, psikolojik bir oyun, bir çekişme ve yoğun bir tutku vardı. Her dokunuş, her bakış, oyunun doruk noktasını oluşturuyordu. Ne olacağını kestirmek imkansız ama bu belirsizlik oyunun cazibesini artırıyordu. İçimdeki karmaşa, heyecan ve çekim, o soğuk akşamı unutulmaz kılıyordu. Meryem'in bakışları, gülümsemesi ve duruşu, beni tamamen oyunun içinde teslim olmaya çağırıyordu. Mantığım hala uyarıyor ama hislerim, arzularım ve merakım artık tamamen oyuna kapılmıştı. Bu doruk noktası, sessiz, yoğun ve dokunuşlarla dolu bir yakınlaşmaydı. Ne olacağını kestirmek imkansızdı. Ama her an yeni bir sürpriz vaat ediyordu. O gece, mutfak ve oturma odası bir oyun sahnesi olmuş. Biz de başrol oyuncularıydık. Her bakış, her nefes, her küçük temas bir hamle, bir meydan okumaydı.